Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok eğlenceli bir etkinlik yapıyoruz. Havuz partisi. Havuz partisi.
<laughs>
Sizlere buradan çok teşekkür ediyorum. Anne.
Evet. E, ne yapıyorsunuz bakalım? Eğleniyor musunuz?
Evet, çok.
Havuzu ayağımıza getirdik değil mi Metehan?
Evet.
Evet Çağatay, ne yapıyorsun Çağatay? Çağatay yüz bakalım, göster marifetlerini.
Bak.
Oh oh oh.
Anne bak.
Oh, sağdan soldan.
Bak.
Güzel. <laughs> Can simidi var. Atlama oğlum. <laughs> Daha neler. <laughs>
Ya. Hayır.
Tamam, sen de başka al aşkım, başka al.
Hayır.
O toplarımız da var.
Evet.
Havuzumuz için.
Güneş topu. Bak oluyor.
Hı. Yüzmeyi öğret anneciğim ona.
Kime?
Kaplumbağana. <laughs> Ninja kaplumbağana.
Hayır. Hayır.
Yüzmeyi öğret.
Hayır.
Oo. Heh, yap aşkım.
Hayır. Hayır.
Ver, ver onu ver. Biraz önce sen diğerini almıştın, onu al anneciğim.
Vermiyorum, vermiyorum. Ya, ya.
Evet, oyuncak kavgası. <laughs> Anneciğim bıraksana.
Şimdi kıracaksın.
Metacığım versene anne. Oh. <laughs> Çok komiksiniz ya. Hadi onu koy. Biraz önce ne yapmıştın? Onu can simidi yapmıştın değil mi annem? Boğulmaması için. Oyuncağı boğulmasın diye Metehan can simidi yapıyor oyuncağına.
Artık batmıyor.
Evet.
Gerçekten batmıyor.
Evet aşkım.
Gerçekten batmıyor. Ama olmayınca batıyor. Hadi bak. Evet. Tıp tıp tıp.
Hadi bakalım.
İmdat! Can simidinden düşüyorum.
Çıp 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 yapsın. Siz de yapın çıp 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 çıp.
İmdat! Can simidim gitti. Boğuluyorum.
<laughs> Hadi hadi güzel oyna.
Adam boğuldu.
Boğulmasın. Niye öğretiyorsun ona yüzmeyi? Boğulmaması için öğretiyorsun.
Ay.
Çağatay ne yapıyorsun ya? Öyle yapma, patlar annem.
Patlar.
Hadi su doldur. Kovaya su doldur. Kovaya su doldur.
Ya ya ya. Başından aşağı.
Su nasıl? Güzel mi?
Baba baba.
Güzel mi su aşkım?
Baba baba. Baba.
Yavaş yavaş yavaş. Kaşım.
Oh abiye dök, abiye dök.
Aa, tamam gibi.
Kafasından aşağı dök. Oh. Oh hamam gibi, doğru. Hamamı hatırlıyor musun Metehan?
Hı?
Hamamı hatırlıyor musun?
Evet.
Kafasından dök, kafasından. <laughs> Yavaş. <laughs> Çağatay abisini yıkıyor. <laughs> Sabun da getireyim mi oğlum?
Evet.
Evet. Şaka yapmıştım. Oh ama da, tamam, halıyı çok ıslatmayın, kurumaz. Düşmeyin diye halının üstüne koyduk havuzu.
Dök kafama dök.
Hayır bana dökme tabii ki. Abi, abi, hayır hayır buraya dökme. <laughs> Hayır buraya dökme işte.
Dökme dökme.
Anne buraya dökme, hayır. Hayır suyun biter, suyun biter. Suyun biter, havuzun içindeki su biter. Hayır buraya dökme.
Senin Çağatay döktü.
<laughs> Hayır.
Çağatay döktü.
<laughs> Yapma oğlum. <laughs> Babası.
Islat anneyi.
Ha, ah, havuzunuzun suyu biter. Islatmayın anneciğim. Hadi siz güzel güzel oynayın hadi. Dökme tamam. Oo yeter.
Aa.
Abiye döktün yeter. Kendine de dök.
Anne. Anne döksün dök.
Kendine de dök.
Döksün çok lazım.
Döksün tabii, sıcak suyu buldum. Oh.
Ben sıcak suyu çok severim.
Keyif sizin keyfiniz.
Ben sıcak suyu çok severim.
Oh.
Çağatay dök. Ben sıcak suyu çok
Abiye dök, abiye dök.
çok severim.
Dışarı çıkmayın, kayarsınız, tamam mı aşkım? Tamam mı? Tamam mı balım?
Dök dök.
<laughs> Hayır dökme annem lütfen. Hayır bak suyun biter.
Sırtıma dök.
Suyun biter. Suyun biter o zaman. Havuzun içinde su kalmaz. Tamam sen bilirsin, suyu, suyun kalmayacak. Bir daha doldurmayacağım su. Bravo. Bravo. Tamam ben bir daha doldurmayacağım o zaman su biterse.
Çağatay.
Tamam mı Çağatay?
Sırtıma döker misin?
Oh. Abiye dök abi.
Dök.
Oh. Kendine de dök kendine. Anneciğim dışarı dökme yavrum ya. Aa tamam. Yok bir daha doldurmuyorum. Gerçekten doldurmayacağım su. Tamam mı? Evet.
Sırtıma dök. Sırtıma dök.
Balkonda yıkanmış oldu böylece. Ben o kovayı alayım en iyisi. İçinde su kalmadı bak. İçinde su kalmadı, gördün mü? Ver onu bana.
Aa!
Hayır ver ver ver.
Ay tamam açmam.
Atmayacak mısın? Söz ver. Bak içinde su kalmadı.
Şey.
Azıcık kaldı.
Silirsin buraları.
Bir daha doldurma, doldurmayacağım zaten. Yok.
Benim bebeği açayım mı? Oo Çağatay döker misin?
Hadi yüzün yüzün.
Çağatay dök. Çağatay dök.
Oh.
Oh. Tamam.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Ayak Al sana kırmızı balık.
Oltasını atıyor. Hadi söyle Çağatay. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme.
Kırmızı balık atlıyor.
Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak.
Atacak.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç.
Kırmızı balık.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede?
Kurbağa rengi, kurbağa rengi.
Evet. Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede.
Gri.
Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak.
İmdat! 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 Simitimden düştüm.
Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak.
Anne! Anne yardım et, simitimden düştüm.
Evet. Yüzmeyi öğret ona, boğulmasın.
Aa, Çağatay!
Evet, biraz sizi izleyeyim ben. Bakalım nasıl oynuyorsunuz.
Bak çan cam. Bak, bak şimdi. Böyle yüzdüm. Anladım. Abi tamam benim.
Abi şey tamam ya.
Buna diyorum, adama diyorum. Anne, hırsız adaya düştü bir adam.
Efendim aşkım.
Artık bu adam yüzmeyi biliyor. Simite gerek bile yok.
Bravo ona, bravo.
Evet. Bu adam trambolinden.
Woo!
Bu çocuk flash olduğu için hızlı yüzüyor.
Sen havuzu çok mu seviyorsun annem?
Aynen.
Hmm.
Çağatay, tık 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 sırtıma.
<laughs>
Yok.